Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızcada en çok kullanılan bin kelimeyi çalışmaya devam ediyoruz. Serinin seksen beşinci videosundayız. Her videoda on kelime ve on cümle. Toplamda yüz video, bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Hem kelimeleri ve telaffuzlarını çalışıyoruz. Hem kelimeleri cümle içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Haydi başlayalım. Öncelikle les dix mots on kelimeye bakalım. Confirmer bir fiil, doğrulamak, onaylamak demek. Toutefois, bununla birlikte demek. Faire, Fransızcadaki temel fiillerden bir tanesi, yapmak demek. Dessus, üste, üstüne, üstünde demek. Pareil, benzer, aynı, denk demek. Şimdi hepsini tekrar bir okuyalım hemen. Confirmer, doğrulamak, onaylamak. Toutefois, bununla birlikte. Faire, yapmak. Dessus, üste, üstüne, üstünde. Pareil, benzer, aynı, denk. Hemen les dix mots on kelimeye devam edelim. Le ya da la, yani feminini ve maskülini aynı demek. Propriétaire, sahip, mal sahibi demek. Plaire, hoşa gitmek, beğenilmek demek. Le pique-nique, piknik demek. Tromper, aldatmak, yanıltmak. La tête, baş, kafa demek. Hepsini tekrar bir okuyalım. Le ya da la, propriétaire, sahip, mal sahibi. Plaire, hoşa gitmek, beğenilmek. Le pique-nique, piknik. Tromper, aldatmak, yanıltmak. La tête, baş, kafa. Geldik les exemples, yani örneklere. Öğrendiğimiz kelimeleri cümle içinde kullanarak ve cümle tercümesi yaparak iyice pekiştirelim. Ce n'est pas possible pour nous de confirmer cette nouvelle. Bu haberi doğrulamamız mümkün değil. Confirmer. Toutefois, nous devons vous avertir. Bununla birlikte sizi uyarmak zorundayız, uyarmalıyız. Je n'ai pas encore fait mes devoirs. Ödevlerimi henüz yapmadım. Faire fiili burada. La police a trouvé un couteau avec du sang dessus dans la rue. Polis sokakta üzerinde kan olan bir bıçak buldu. Dessus. Ve beşinci cümlemiz c'est pareil pour moi. Şimdi pareil burada, cümlenin Türkçesini yazmadım, beraber tercüme edelim diye. Buradaki c'est Bir prezentatif Türkçe'ye bu karşılığını veriyor. Pareil neydi? Biraz önce gördük. Aynı, benzer, denk karşılıklarını Türkçe'ye veriyor diye söylemiştik. Buradaki pour bir prepozisyon yani edat Türkçe'ye için karşılığını veriyor. Buradaki moi ise bir pronom tonik. Le pronom tonik diye yazalım. Je şahıs zamirine gönderme yapan bir zamir diye düşünebiliriz. Nasıl tercüme ederiz? C'est pareil pour moi. Bu pour moi benim için, D'yi kendimize ekleyelim. Aynı diyelim. Bu benim için de aynı. Bende de durum aynı gibi düşünebiliriz. Hepsini tekrar bir okuyalım. Ce n'est pas possible pour nous de confirmer cette nouvelle. Bu haberi doğrulamamız mümkün değil. Toutefois, nous devons vous avertir. Bununla birlikte sizi uyarmak zorundayız. Je n'ai pas encore fait mes devoirs. Ödevlerimi henüz yapmadım. La police a trouvé un couteau avec du sang dessus dans la rue. Polis sokakta üzerinde kan olan bir bıçak buldu. C'est pareil pour moi. Bu benim için de aynı. Hemen les exemples yani örneklere devam edelim. La propriétaire de notre petit appartement était toujours très gentille. Küçük dairemizin mal sahibi her zaman çok nazikti. La propriétaire burada. Marc fait toujours ce qui lui plaît. Mark her zaman hoşuna giden şeyi yapıyor. Kendi hoşuna giden şey neyse onu yapıyor. Nous allons faire un pique-nique ensemble ce week-end. Pourquoi tu ne viens pas aussi? Bu hafta sonu birlikte piknik yapacağız. Neden sen de gelmiyorsun? Le pique-nique. Les entreprises honnêtes ne trompent jamais leurs clients. Dürüst şirketler müşterilerini asla aldatmazlar. Tromper fiilini çekerek kullandık. La tante de Sophie a constamment mal à la tête. Sophie'nin halasının sürekli başı ağrıyor. La tête'i burada kullandık. Mal à la tête, başı ağrımak demek. Şimdi hepsini tekrar bir okuyalım. La propriétaire de notre petit appartement était toujours très gentille. Küçük dairemizin mal sahibi her zaman çok nazikti. Marc fait toujours ce qui lui plaît. Mark her zaman hoşuna giden şeyi yapar. Nous allons faire un pique-nique ensemble ce week-end. Pourquoi tu ne viens pas aussi? Bu hafta sonu birlikte piknik yapacağız. Neden sen de gelmiyorsun? Les entreprises honnêtes ne trompent jamais leurs clients. Dürüst şirketler müşterilerini asla aldatmazlar. La tante de Sophie a constamment mal à la tête. Sophie'nin halasının sürekli başı ağrıyor.
Ve la fin de la vidéo, seksen beşinci videomuzun sonuna geldik. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızcada en çok kullanılan bin kelimeyi çalışmaya devam ediyoruz. yüz videodan oluşan serinin her videosunda on kelime ve on cümle çalışıyoruz. Toplamda bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.